Ferhat sürekli sana bakıyor.
Ben hiç fark etmedim.
Heyecandan bakmıyorsun da ondan. Bir baksana.
Hülya diyordu ev büyük diye. Güle güle oturun. Sağ olun, sağ olun. Oturuyoruz zaten. Yani kah gülüyoruz, kah ağlıyoruz. Hayat.
Birazdan başlasak iyi olur.
Gelirler beş dakikaya.
Tamam.
Bu arada sağ ol Abidin. Cüneyt'in suyu ısınıyor.
Geç bile kaldık Yiğit. Bir de şu Ferhat biraz toparlasa. Hayır neyin inadı bu? Yani niye bu kadar hayata küs? Anlamıyorum.
Onun da hayat felsefesi bu be Abidin. Gülmemek ve güldürmemek üzerine. Yani biraz nefes alsa boğulacağım zannediyor. İyi bir şey olsa haram zannediyor. Bırakıyor öyle.
Aslı'nın günahı.
Kimsenin günahı yok. Abimin de, bizim de. Hayat işte.
Ne o, ortam gerdi mi?
Gerilim filmi gibi. Herkes birbirini keser. Bakışlar, şüpheler. Acaba katil kim? Ağzından çıkan her laf seni ele verebilir. Susarsın. İçersin biraz gevşeyeyim diye ama daha da gerilirsin. Sonra bir anda dedektif gelir yanında evin uşağıyla. Nikah iptal eder. Katil sizsiniz.
Katil kim?
Bilmem. Herkes olabilir. Heyecanı burada ya.
Olayımız bu. Yapacak bir şey yok. Gel. Katıl sen de bize. Gerilim filmini beraber çekelim. Harbi doğru söylüyorsun yani. Tam bir gerilim.
Yok be abi. Ben böyleyim. Yeni hayat felsefem.
Yeni hayat felsefen hayırlı olsun o zaman. Şaka falan yaparsın.
Sağ ol abi.
Her şey hazır. Birazdan başlıyoruz.
Söyle şu nikah memuruna. Bin saatten beri bekliyor çocuklar, hadi.
Tamam. Ay. Şu gelinliğe bak ya. Ne kadar kro. Varoş.
Yo, bence çok güzel. Çok da yakıştı Hülya'ya.
Bence de çok yakışmış Hülya'ya. Hülya'ya.
Saat dokuz. Nefes alamıyorum be doktor. Günün bu saati iki haftadır nefes almak bana haram. Hayat diyorlar, devam diyorlar. Bak, insanlar mutlu, umutlu. Ne yaşayacakları meçhul. Ama gülümsüyorlar. İyi bakmayı öğrenmişler. Ben, ben yumruğumun hep sıkılı vurmaya hazır. Elimde nasır kabalaşmış acıyor, uyku yok. Hayata kötü bakmayı öğrenmiş gözlerim. Kalbim susmuş, kurşunun irini içimde. Zehirliyor her gün. Doktoru yok, çaresi yok.
Biraz sonra hiç sevmediğim bir kadınla evleneceksin. Ben hiç sevmediğim bir adamla evleneceğim. Hayat sadece bana değil sana da zehir olacak Ferhat. Bizim aynı odada nefes almamız imkansız. Biz o kadar farklıyız.
Saat dokuz, o yok. Çirkin yok, güzel yok. Mutluluk ikisine de yasak olduktan sonra geriye ne kalıyor be doktor? Nedir hayat? Acıdan ibaret. Alacağın sayılı nefesten ibaret. Koca bir boşluk.
Geldi. Şimdi nefesimi kesen ne peki? Aşk, sevgi, öfke, çaresizlik, umutsuzluk. En kötüsü Ferhat Aslan'ın da kendisi mi? Hangisi?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hülya'yı kıramadım.
Hani gelmeyecekti?
Hı. E, bana gelmeyeceğim dedi. Ne işi var burada?
Belli. Kahretsin.
Sakin ol.
Çok sakinim ben Jülide. Şahit olacaksın değil mi Hülya'nın? Çok istiyor biliyorsun. Olacağım. Abim de dilsizin şahidi olacak.
Başlıyor herhalde nikah, geçsek mi?
Siz Şerife ile Ahmet kızı Hülya Demir, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Ramazan Coşkun'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hatice ile Hasanoğlu Ramazan Coşkun, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Hülya Demir'e eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Aynen.
Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Gelin hanım, buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.